Çifte kavrulmuş Arnavut ciğeri yapıyoruz. 500 gram ciğer için 4 kaşık beyaz un, 4 kaşık galeta ununu derin bir kaba koy. Baharatlara geçelim. Tuz ve karabiberle başlayalım. Toz acı biber, kimyon, kekik, toz kırmızı biber ekle ve hepsini karıştır. İsteğe bağlı olarak da değişebilecek ama bizim kullandığımız baharatların dökümü işte burada. Suyu iyice süzülmüş ciğeri toz karışımının içerisine koy ve her tarafına değecek şekilde toz karışımda harmanla. Unutmadan ciğerlerimizi yıkamadık. Kasaptan geldiğinde süzgece koyduk ve iyice suyunu süzdürdük. Tel süzgece unlanmış ciğerleri al ve fazla unundan ayır. Harlı ateşte ısınan kızgın yağda 1 dakika kızart. Burada yağın iyice ısınması önemli. 1 dakika sonra yağdan ciğerleri süzerek al ve tekrar toz karışımının içerisine at. Toz karışımı ile bir kez daha harmanla. Bir kez daha fazla ununu iyice ayırmayı unutma. Şimdi ikinci kavurmaya geçelim. İkinci kez unlanmış ciğerleri kızgın yağda 1 dakika daha pişir. Burada dikkat edilmesi gereken ciğerler kızarırken çok üst üste gelmemesi. Aksi takdirde birbirlerine yapışabilirler. 1 dakika daha ikinci kez kızartılan ciğeri peçete üstüne al ve fazla yağı gitsin. Bu tarifte kullanılan 500 gram ciğer ikiye bölünüp iki parti olarak hazırlandı. Bilgin olsun. Ciğer ekürüsü olan soğansız olmaz. Hadi soğanını da hazırlayalım. Soğanları halka olarak kes, dilimleri birbirinden ayır. Sumak yerine toz kırmızı biber kullandık.
Maydanoz, limon ve zeytinyağı ekledik. Çifte kavrulmuş Arnavut ciğeri hazır. Afiyet olsun.